Merhaba arkadaşlar. Bir e, oyun videosunda gene karşınızdayız. Bu seferki oyun videosu test videosu değil. Mortal Kombat on bir Story modunda oğlum Burak oyun bitirdi. Kaç günde bitirdin Burak?
İki.
İki.
İki ya da üç.
İki günde. Hikayesi e, güzel ama çok da zorlayıcı değil herhalde. Mortal Kombat e, on bir gayet güzel bir oyun. E, şu anda gördüğünüz gibi oyun bitti. Evet. Ayarlarımızda, high ayarlarda gayet akıcı bir şekilde oğlum Burak oyun bitirdi. Burak'ın bitirdiği oyun sayıları gitgide artıyor arkadaşlar. Devam etsin. Devam et Burak. Niye atlıyorsun? Atladın. Hızlı mı geçmek istiyorsun?
Hı hı.
Evet. Evet. Bitti mi oyun?
Evet bakın.
Evet. E sen o zaman Aa, evet görüyorsunuz. Bütün kilitler açılmış. Part iki bölüm iki demek istiyor herhalde Burak. Bir de ikinci bölüm mü oynayacağım? On, ikinci bölüm mü oynayacağım?
Ha, o olmuyor.
He? Olmuyor mu?
O olmuyor.
Neden?
Çünkü paralı.
Ha, paralı. Evet. Arkadaşlar Mortal Kombat on bir hikaye modunu iki günde bitirdik. Kısa bir hikayesi var. Oyun güzel. Her şeyiyle güzel. Grafikleri güzel. Ama hikayesini de hani her ne kadar da oyun doksan dört gigabayt da olsa hikayesini çok daha uzun yapabilirlerdi. Evet. Ee, Burak, ee, oyun bittiğine göre yani daha başka göstereceğimiz bir şey yok, değil mi?
Hı. Hı hı.
Ee, Part ikiye gel bakayım. Story modunu, yani bittiğine emin olalım. Part ikiye giremiyorsun değil mi?
Hı.
Neden giremiyorsun?
Paralı. Para vermem lazım.
Ne diyor? Para vermen lazım. Yani e, Aftermath şeyini mi aç? Aftermath Combat paketini alman lazım değil mi?
Hı hı.
Evet arkadaşlar. Herhalde bu video e, F P S videosu değil. Ayarları da bir gösterelim Burak. Hangi ayarlarda bitirmiş? Options'te daha önce gösterdik. Video ayarları, grafik. Evet. Ayarlarımız high high arkadaşlar. Yüksek ayarlarda oynadık. Bir ara e, ultra ayarlarda da F P S testi yapacağım. E, ultra ayarlarda ama geçerli not alır mı onu da bilemiyorum. Test edip göreceğiz. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi, iyi akşamlar diliyorum.